Birader yol ver bize, geç sağa. Ta anasının şeyinden selektöre başlayalım, dur. İbnelik olsun. Ve sağa geçmiyor. Ben geçerim abi. Şuradan da bir ak bakayım. Aman Allah'ım neler yapıyoruz ya. Bugüne bugün kedi ya. Pisi pisi. Şuradan bir makasa girelim. Meow. Ufaktan bir makasa girdik. Kedileri seviyorum ya. Bu arada gerçekte olan böyle kedileri seviyorum. Kedi de güzel araba. Onu da seviyorum. Aslında iki kediyi de seviyorum. Şuradan da bir araya girelim arkadaşlar. Tabii kedi sürünce ben de böyle bir kıvraklaştım. Biliyorsunuz kediler her yerden geçer abi. Sıvı gibi ananı s**. Uçuyoruz abi.
Kafanı sikeyim.
Yol tutuşundan fazla bir şey beklememek lazım. Yolculuğumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Hani hem orada uçan balon var. Ne kadar da tatlı uçuyor. Ananı ıı. Seyir halindeyken sürekli yola bakmak çok önemlidir arkadaşlar. Farklı şeylerle ilgilenmemeniz gerekiyor. İlgilenirseniz anında böyle yiyorsunuz yani. Bu arada ben size kolonya sıkmayı unuttum ya. Şöyle bir kolonya da sıkayım abi. Elleri açın. Ananı yüzüme sıktım. Bugün bende bir sakarlık var da hayırlısı inşallah. Ama bugüne bugün kedimiz var ya. Şöyle üçten dörde atıyoruz. Meow. üçten dörde atarken böyle ses çıkarıyor. dörtten beşe atarken de meow. Adam ne kadar tatlı bir araba bu ya. Ne kadar da tatlı araba. Ne kadar da tatlı araba.